Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki telefondan. Benim telefonum burada. Annemin telefonu burada. İkisi. Benim yani üç kanalım var. Snapchat'te de bir tane kanal var. Yok da yani. Snapchat'te hesabım. Bu kanal arkadaşlar şimdilik. Bura benim nenemin evi. Zaten bura benim nenemin evi. Bir şey gösteremiyorum ki ya. Yani kapıyı göstereyim. Nenemin can, önünü çartı curtu zaten. Benimki alayım ilk önce. Aldım. Bakın benimki bu arkadaşlar. Bak birbirlerinizi görün. Evet arkadaşlar bu, bu benim telefonum. Yani benim yer var. Bu Samsung'u bir tane daha Samsung. Bu da benim tabii ki de. Şaka yaptım size. Bakın kapıya. Yani saat kaç bakayım bir dakika. La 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 la. Donduruyorum bir dakika. Arkadaşlar açtım bunu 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 bunu.